Hayırlı akşamlar efendim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz sevgili futbol severler, spor severler. Evet, gündem bir hayli yoğun. Trabzonspor yatıp kalkıyor. Şu anda on numara, özellikle on numara ve e, santrafor transferinde e, yoğunlaşmış durumda. Fakat yoğunlaşan gündemden dolayı bizim burada bir takım eleştirilerimiz olacak. Tabii her zamanki gibi Türk takımları bir futbolcuya yalvar yakar. Özellikle burada Hollanda medyasına da düştüğü için müthiş yadırgıyorum bu durumu. Dünya kulübü e, dünyada bir Hollandalıya dahi nereden geliyorsun sorunca Trabzon deyince Trabzonspor hemen bilebiliyorlar. Fakat bir futbolcu için bu kadar yalvar yakar bir kulüp, haberler doğruysa kendini düşürmez. Kendini bu, bu şekilde düşürmez. <coughs> Bir futbolcunun bu Hollandalılarda ne buldular ben anlamadım. Dün akşam fırça atıyorum Hollandalı gençlere. Hatta şey için e, bu yanlış transferlerden dolayı bu elimde dedim bir sopayla çocuğun biri vallahi dedim bir yere kadar kovalarım diyene kadar vurursun değil mi dedi. Yani mecazi şey anlamda e, latife yaptık. Böyle bir saçmalık olamaz. Adamın eşi e zaten zengin, petrol zengini mi nedir? doksan iki doğumlu. Weghorst aşağı, Weghorst yukarı. Haberler doğruysa. Bu kadar kendini küçük düşürme, bu kadar bir futbolcuya bağımlı bir kulüp olamaz ya. Tabii bizim konumuz Trabzonspor olduğu için yani aynı İstanbul kulüpleri de aynı. Bu İstanbul kulüplerine benzeme uğruna, benzeme adına Trabzonspor kulübü tamamen başkalaşmış bir kulüp haline geldi. Adamın eşi istemiyor, istemiyor. Ne yapacaksın sen böyle bir adamı? Ya bu kadar. Ee, diğeri yok efendim dalga geçiyor. Ferrari fiyat benzetmesi bir şeyler yapıyor. Anker sen. Ne yani? Ne olacak ya? Dünya sekiz milyarlık dünyada böyle bir e, kulüp anlayışı olmaz. Senin listende on tane adam vardır. Gidersin, bu adamlar para kazanacak ya. Şehri beğenmiyormuş burada. Çünkü doğru. E, menajerinin zaten Türk galiba Mithat Halis mi ne? Hollanda basınına da düşen bir iki yerde dün okudum.
Eşi istemiyor. Ya istemiyorsa istemiyor. Bu adam, ya bu adamın milli maçta bizim hallerini gördünüz mü ya? Ben vücut dilini okuyorum ya. Türkiye'de belirli bir dönem oynamış. Yarım sezon mu oynadı Beşiktaş'ta? Ya gitsin Beşiktaş'a. Beşiktaş niye almadı onu misal? Biraz düşünelim. Biraz kulübümüzü bir takım e, insanların gözünde küçük yapmayalım. Hemen yani bu haberi bilmiyorum. Biz afaki konuşuyoruz her zaman dediğim gibi. Yani ben bir transfer görüşmesi gerçekten var mı? Bilemem. Fakat bir kulüp bu kadar futbolcuya, sporcuya endeksli, bağımlı bir şey, bir futbol kulübü olamaz. Bu futbolcularla oynanıyor, sporcularla oynanıyor. Ama seni istemiyor mu? Ya şöyle benden birkaç kilometre öteye git. Birkaç bin. Bu nedir ya? Diğeri, dün örnek veriyorum Wesley Hoedt. Ya arkadaş, biz tereddütlerimizde, şüphelerimizde Hollandalılara soruyorum. İlk öğlen Ajax'lı bir çocukla e, konuşuyoruz. Christy de adı. Başka bir şehirden geliyor. Bak direkt süper bir oyuncu dedi. Sordum ona. Ben fikirlere çok önem veririm. Sordum bakalım Hollandalılar ne diyecek. Sonra bu Van der Elst'in e, efsanenin, Belçika efsanesinin videosunu gösterdim ona. Zaten ıh mıh dedi. Yani bir oyuncu çok süperse görevini yapıyor, şu bu falan. Bir de Hollandalı ya. Onu övecek belki biraz o yönden. E, dedim bizde Denswil de var o ara. Ondan sonra Denswil bundan iyi dedi. Bak onun fikri. Onun fikrini söylüyorum. Ona göre de belki Ajax'lı olduğu için. Akşam akşam dört tane genç yine Hollandalı. Bunlar P S V'li, P S V'li, P S V'li. Vallahi bana ne dediler biliyor musun? Gençler dedim, Wesley Hoedt nasıl futbolcu? Sen onu geç dediler bana. Hani burada onların söylemi olduğu için söylüyorum. Futbolundan geçler ama diyor eşi güzel diyor. Abi hatta üçüncü grup, üçüncü grup onlar da e, onlar da tesadüfen yine hiç süper böyle bir şeye başlayan. Ya sizin bu haliniz nedir dedi hatta o üçüncü grupta P S V'lerde ya. Bu Bauma'lan olan yolculuğumu anlattım da Bauma'ya yani e, yapmış olduğum videoda bu Türkleri, Türk futbolunu niye böyle kandırıyorsunuz? Onlar buradan alıp devam etti. Hakikaten ya siz dedi bu verilen paralara ya güldüler ya. Sizden az bütçelere biz başarılı oluyoruz dediler Avrupa'da. altı milyon euro dedim. Biliyor musunuz dedim otuz dört yaşındaki Immobile'ye verdi. Ne dediler? Net net dedim, net bir de. Ne diyorsun ya diyorlar bana ya. Bu e, nasıl söyleyelim orayı?
Yani teslimiyet. Böyle bir şey olamaz ya. Hiçbir üretim yok. Futbolculara teslim olmuş kulüpler. Bizim Trabzonspor'la, Trabzonspor'da bunlara ayak uydurmuş. Ondan sonra eleştiriyorsun. Çıkıyor bir tanesi. Ee, ondan sonra ya senin paran yok yok. Şurada bir şu, bu videoya başlamadan önce konuşuyorlar. Spor kanalının birinde diyor ki iki buçuk milyon ya iki buçuk milyon euro diyor az para diyor. Weghorst'a vermede. Az para mı? Neden bahsediyorsunuz siz ya? Ha, o öbür altı milyon veriyor diye mi? Trabzonspor'un bir gelirlerine bakar mısınız ya? Bunu, bunu yani böyle acilen bir video yapayım söyledim. Dediğim gibi. Dün üç değişik grup. Bir tanesi futbolunu geç, futbolla hiç bahsetmediler bir grup. Eşi güzel diyor. Dördü birden hem de lafa başladı böyle. Sonra ben bir şey yaptım, ism nedir, ne alaka diye bunların söylemi niye böyle diye. Şeymiş zaten, şarkıcı yani sanatçı. Hoedt'un, Wesley Hoedt yine beraberler diyor. Ya siz ne kadar problemli insan. Yani e, ha burada benim iki önerim var. Mesela orta saha bulamıyorlar. Şam'da da öyle. Ya acayip ilginç bir kulüp oldu bu Trabzonspor ya. Ben şaşırmaktayım ya. Mesela bu Transfermarkt'ta yine yazalım. Dedikodu kazanına baktım. Ee, bundan iki üç gün önce o ara bir video yaptım galiba. Sonra ondan vazgeçtim. Sonunda ondan vazgeçtim. Bak şurada yine bakalım dedikodu kazanı. Trabzonspor'a ne düşüyor burada? Abi alın kapı bu adam. Bak. Şam'da Ahmet neydi? O da bir ismi Ahmet, soyadı bir şey ismi. Yabancı mı ne oldu o Clermont'un başkanı? Buralara not etmişim. Heh, Şaparenko. Bak burada dedikodu kazanı da var. Mikola Şaparenko. Ya bunun ben videolarına baktım. Rakamı, rakamları zaten Şam'dan da iyi. Bu Şam'dan da iyi. Ha, maça da gelmemiz lazım. Bu arada notlarımda gördüm. Maçtan sonra bir videoya eleştirilerim orada da olacak. Ya abi alın bu adamı. sekiz on oynuyor. Lundstram, Ozan şey oynarsın ya Şaparenko'ya. İki tane sekiz on karışım adamla oynarsın. Atarsın Lundstram'ın önüne, çok koşarlar. Maçta gördüğümüz kadarıyla Bardi soru işareti ya. Ha benim plan ve projemde olmaz. Bir oyuncuyu daha diyeceğim gol atmasına rağmen olmaz. Plan ve projemde olmaz. İyi bir satış varsa Nwakaeme'yi almışsın zaten sola. Orsic var.
Trezeguet bak gol atsın. Trezeguet ve şeyden çıkarım. Bardi'den. Maça gelelim. Burada bir sürü şey var. İşte Cihan Çanak. Yıllar yılı. Oyuncu bak ilk maçında bunu iki bin on altıdan sonra Abdülkadir Ömür Abduş geldi takıma. Yıllar yılı bu hareketi. Bak kısa mesafede tak tak önüne gitti. Hareket halindeki topa şak. Bu özgüven ve cesaret ve kuvvet. Her şey. Ama Abdülkadir Ömür'ün var. Ne yapıyor? Geliyor ona doğru. O topa ben de vuruyorum. O top her zaman şuradan gelen topa e, neredir o? Cepheden vurursun. Ama bu hareket halinde sola gidiyor. E, müthiş bir böyle, müthiş işte bir yetenek. Devam. Mesela e, dediğim gibi ondan Cihan Çanak bir sürü oyuncuyu dinlendiririm. iki sıfır mı? Oynat sağ açıkta onu. Visca'yı al. Sol açıkta oynat Orsic'i. Santrafor Draguşin'e. Gel arkaya Sa- Uğurcan, Savic, Bania. Sağ bek Pedro Malheiro. Sol bek Barisic. Ee, yoksa çok değişik şeylere girerim. Dene. Dene başta Eren, Eren'de bir gelişme yok mesela. Sol ayaklı mı? Dene Umut Güneş'i ya. Orta sahada yapamıyor. Maçta kötü de onu da beğenmedim de. Misal e, Eren yine olabilir ama ben denerim değişik şeyler. Orta saha Lundstram, Ozan Tufan, e, Mendy. Dediğim gibi Cihan Çanak, Draguş, Orsic. Yani e, hocamızda şöyle bir sıkıntı var. E, evet Trabzonspor'un hocası benim düdüğüm öter. Ama gördüğünüz gibi Lundstram'ın Mendy ve e, gayri ciddi e, Stefano Denswil'e attığı fırçayı ilk pozisyonda, ilk yarıda attığı fırçayı hep beraber izledik. Bu böyle olmaz. İnatlaşmayla o maçta Vojvodina Ajax maçına bakıyorum. Bir sürü genç deniyor. Farioli. O maçta Ozan Tufan'ı her türlü oynatırım. Ozan Tufan'ı. Şeyin yerinde müthiş şeyler denerim. Umut Güneş'in yerinde. Oraya Salim Maç Malkoçoğlu mu? İşte altyapıdan ne? Hiç korkmam. İki numara yatarım. Hangisi sağ bekse bilmiyorum. Çünkü daha eskiden e, şeyine ne, nasıl derler, ince detayına kadar her şeyi bilirdik yani. Yani altyapıdan Soner Boz veya Küçük Hamdi veya neyse ne bileyim Olkan biri gelecekti, bilirdik. Yani orada onun mevkisini Yavuz Selim'den bilirdik maçlardan. Şimdi ben orada da yaşamadığımız için <coughs> Ama şu anda kim bu gençlerden? Şunu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Bunların ne derece doğru olduğunu biz bilemiyoruz. Mesela bu Gent'in e, sportif direktörü mü bu ne? E, şöyle diyor. Burada dört oyuncu da Şaparenko'yu dedim, bir oyuncu daha. Ya her gün hakikaten bu da Belçika basınında vardı galiba. Torunariga. Torunariga e, bugün Gent'te oynamadı. Yedeklerde e, şey maçına baktım. Standard Liège, o mavi olan takım. Onda da McKenzie yoktu ama her gün e, bir isme ulaşıyorsun. Bir şekilde işte Belçika sitesine girdim. Mesela bu oyunculardan kurtulmaya bakıyor. Mesela bu oyuncuların çoğu iki bin yirmi beşte bitiyor. Bunları elimizden çıkarmamız, yeni bir kadroya doğru yönelmemiz gerekiyor diyor. Mesela bu Tavolieri var. Sportif direktör müdür artık Gent'te. Mesela diyor ki bak Torunariga, Kandus, Hong, yine bu Trabzonspor'la ismi çıkan, ne kadar doğru, Güney Koreli, Hun Seok Hong ve Hulsager. Bu da bir Danimarkalı. Bakın acaba bizim kulüplerimizin bundan haberi var mı? Bunlara mesela talip oluyorlar. Gerçekse. Ya bunlardan adam zaten çıkalım diyor. Torunariga'ya bu da bu arada Stuttgart talip. Onun için Türk, Türk kulüplerimiz derslerini iyi çalışmıyor. Her türlü, hatta dün dediğim gibi çocuklar dalga geçiyor. Bu verdiğiniz paralar sen gerçek mi diyorsun diyorlar ya. Yani inanamıyorlar. Orada P S V'yi konuşurken onlar Noah Lang diye bir oyuncu var ya sol tarafta, onlar aralarında biz de bir şekilde hatta hatta ee, Chris de, yani Chris dediğim çocuk, ilk sorduğum çocuk benim Trabzonsporlu olduğumu, yani biz Trabzon şeyden konuşmuyorduk, futboldan anahtarlığımı gördü. Bak adamlar her türlü tanıyorlar. İşte yok Türkiye'de şu kulüp tan- tanınıyormuş. Anahtarlığımı gördü, logolu, Trabzonsporlu musun dedi. Direkt kendi. Oradan sohbete başladık. Chris dedim, ne diyorsun dedim. Bu Hoedt'u falan. Böyle iyi bir pozitif giriş yaptı. Sonra video biraz anlattım. Şu bu, şu videoya bak, ağırlığı, ağır adam değil mi falan. Savic'i aldım. O dedi. Stefano Denswil de bizde deyince ben bir bakayım dedim. Bir zarf attım. Stefano Denswil ondan iyi dedi. Onun görüşü bak. Ben ne dedim önceki videolarda? Sen bir şey yapıyorsun. Bir taş atacaksın, kurbağayı ürküteceksin. Bu şekilde mi? Bunlar yanlış hareketler.
Yani üç grupta da bir tane pozitif konuşan Hollandalı görmedim. Diğer grup diyor ki sen diyor onun futbolunu bırak diyor. Eşi güzel diyor. Ne ya? Aç adam alalım. Aç aç. Savic'in yanına bak bu Torunariga. Bu da madem bu kadar sol ayağa şey yaptılar. Sol ayak, sol stoper olacak. Bak bu adam değil. Stuttgart bunu istiyorsa baktım zaten videolarına. Şeyleri zaten bunun hızı McKenzie'den de iyi. Hertha Berlin geçmişi var galiba. Evet, başka da bir konu yok. Dedik, dediğim gibi iki oyuncu şu anda benim radarıma takılan. Şaparenko hiç korkusuz. Şaparenko, Torunariga. Yemin ediyorum bundan önceki videoda mı söyledim Vinicius. Carlos Vinicius. Hiç yapmam. Bu kadar beklemenin şu da var bir de zaten. Şu var. Sen karşıya bazen bir hamle yapacaksın. Yani boş olmadığını da göstermen gerekiyor. Şu da var. Senin garanti mi şampiyonluğun? Ha, ilk tercih onu. Ya bir de şey karşılaştırıyorlar. Öyle yorumlar yapıyorlar ki bazen. Şunu anlamıyorum ya. Bakın arkadaşlar. Tahminimce Weghorst şeyden iyi ya rakamlarda. Bak bu şey, bak onu açıyor yazayım. Bunu hemen şey yapıp onu açıyor. Bence istatistik olarak evet yetmiş bir de Weghorst yazacağım. Evet. yetmiş yediye yetmiş yedi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şu rakamlarda zaten doksan ikili bir de Weghorst şeyden iyiymiş. Nedir onun adı? Ee, onu açıdan iyiymiş. Trabzonspor'daki rakamlar kimin iyi? Türkiye'deki ikisinin de. Ya o rakamlara bakmama gerek yok. Beni kim istiyorsa, isterse var ya iki gömlek üstün olsun. Direkt o, o adamı alırım. Onu açıyor. Ha imkanım mı yok? Çok uzadı. Abi al. Al kapat. Ha şu anda beklemenin e, Premier Lig'de yoksa on beş on altı Ağustos'ta transfer tahtası kapanıyor mu? Onu tam bilmiyorum. Belki son ana kadar e, beklenmek istiyor ama beklemem ben şahsen. Rakamlara, diğeri de öyle. Şam'da da rakamlara çok yakınlaşmamış. Direkt bombayı patlatırım. Bu Şaparenko, Şaparenko'nun rakamları çok süper. Hele bir Fenerbahçe Avrupa Kupası maçı var. Şuraya bak yetmiş yediye seksen dört. Bu adamı Avrupa'dan nasıl almıyorlar? sekiz ve on oynuyor.
E, hakikaten e, seneye kontratı bitiyor. Ya diyorum ya, Türkiye'de e, beceri, e, iş bitirme yönünden, futbolcu transferi yönünden çok takılıyorlar bazı isimlere. Çok zaman kaybediyorlar. Sen listeni yapacaksın. sekiz numaralarım. Ya biz bile amatör halimizde ne? sekiz numara. Şuraya on ismi yazacaksın. En istediğin isim ne? Atıyorum X. Olmadım. Y'ye geçeceksin. Bitti. Biraz bekleyeceksin ama uzatmayacaksın. Karşı taraf ne yapıyor? Bunu kötüye suistimal ediyor senin şeyini. Ondan sonra Ferrari Fiat muhabbetine dönüyoruz. Yok efendim onun hanımı istemiyormuş. İstemiyorsa istemiyor ya. Weghorst dünyada tek santrafor mu? Beşiktaş'tan İstanbul gibi yerden adam kaçtı gitti ya. Siz milli maçtaki hallerini gördünüz mü? Vücut dilini okudunuz mu ya? Ben onu çok iyi anlıyorum. Bırakın ya. Trabzonspor e, yıllar yılı zaten Avrupa'daki başarısızlığı da buradan geliyor. Böyle bazen tutuyor bazı. Siz şeye mi bakıyorsunuz ya? Sörloth'u aldığınızda hali neydi ya? Sörloth'u aldığınızda hali neydi ya? Perperişandı ya. Trabzonspor'da müthiş bir çıkış yakaladı. Bu sol ayaklı ondan hariç Cornelius şampiyonluk yılında var, o da sol ayak. Cornelius sol ayak. Vinicius da, Carlos Vinicius da sol ayak. Hiç dediğim gibi e, hiç gözünün yaşına bakmam. Şu anda bu e, Torunariga, Vinicius ve e, Shaparenko, baktığım zaman Shaparenko bana göre şeyden daha çok hoşuma gitti. Futbol açısından. Futbol kalitesi e, Şam ve şeyden sanki daha e, iyi gibi geldi bana. Neydi öbürü? O, doğruysa eğer bu da Hong. Güney Koreli. Onlardan <laughs> kat kat üstün gibi geldi bana. E, şeyler bir Fenerbahçe Dinamo Kiev maçında İrfan Can şey Rossi'yi böyle şey yapıyor. Katlıyor. İkiye katlıyor yani. E, tabii burada Trabzonspor dediğim gibi e, bir takım oyunculara çok takılmayacaksın, işine bakacaksın. Şunun şurasında ne ya? Bundan sonrası bir Ağustos tahminimce şey oynanacak. Trabzonspor'un maçı ne zaman ya? bir, yedi ve on beş Ağustos. Şey geldi ya. sekiz mi yok da? sekiz on beş Ağustos. Öneleme Wisla Krakow e, Rapid Wien galibini oynayacaksın. Yani onlar Ruzomberok değil yani. Burada hocamızın maçla ilgili e, dediğim gibi yanlış bir on bir bana göre. Ozan Tufan her türlü orta sahada görmek isterdim onu. Ondan sonra iki numaraya hiç sorun yok böyle bir maçta. Hiç korkmazdım. Ha yine oynat. E, elindeki oyunculardan başka e, oyunculardan oynat.
Al oraya Visca'yı veya Visca'yı al. Yani genç oyuncudan korkuyorsan Cihan'ı al ileri. Cihan'ı al ileri. Orada bir yanlış tertibat e, oldu gibi geliyor bana. Evet. Bugünlük bu kadar diyelim. Özellikle bu Weghorst e, bir takım oyuncular e, söylemleri veya işte eşlerinin can sıkıcı. Hala bir takım oyuncularda böyle sanki vıcık vıcık, yani onlardan başka dünyada adam yok. E, planette yani sanki başka oyuncu kalmamış bana göre. Yani böyle şeyde bile doğru dürüst gitti. Şeye gitti onun. Beşiktaş'tan nereye gitti diye önce? Galiba United'da mı geri döndüydü? Öyle bir durum vardı. Ne oldu? Bizim Türkiye'de hala şey yapıyorlar. Ben hatta bir yerde bir platformda mı söylemiştim? Siz öyle bakmayın falan. Ya atacak. O kadar da atacak. Gitti. United'da ne oldu? Öyle ondan e, daha iyi oyuncular var. Yeter ki sen cesaret et. E, o oyunculara fırsat ver. Ama maalesef öyle diyelim. Allah'a emanet olun. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.